Marked a location. Marked a location.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şurayı bana sal.
Hiçbir şey bırakma. Her şeyi al.
Aynen.
Var mı gelen giden?
Şu an ben ses daha almadım. O uzun çekim çıktı şimdi. Otomatik kompresör bulursan bana söyle, tamam mı sonra abi?
Aynen. Otomatik kompresörü seviyorum.
Seviye 3 yelek.
Buralarda var ya.
556 lazım.
Biraz cömert davranıyor herhalde Livik.
Aynen. Livik insaflı harita.
Değil mi?
Bir dakika.
Arabamız da var. Gerçi alandayız ama.
Adam gördüğünde abi görüldü at. Öyle birlikte alalım.
Dalalım diyorsun ha. Kar yağıyor.
Abi 130'da dağın arkasında büyük ihtimalle adam var. Seslerinden geldi veya susturucu taktı. Biz zaten o taraflara doğru gideceğiz. Sniper bulursan güzel olur bak.
Sniper dediğin şey var bende. SKS var.
Tamam abi sen kullan onu. Bir dakika. Sen kullanıver onu.
Bir şekilde bir şeyler yaparız. Sen misin bu? Arabayla giden.
Var ya manyak bir oynayış yapacağım bak. Sana söyleyeyim mi?
O kadar diyorsun yani.
Milletin içinden geçeceğim. Öyle. Ama ben Uzi alsam ya. Uzi bayağı güzel atıyor ya. Uzaktan falan baksana.
Vallahi bilmiyorum. Takıl kafana göre işte.
Sağlam bir şey. Ben de Steam oynuyordum biliyor musun? Yani Steam'de de işte Steam alsan aslında iyi olur ya. Bilgisayarın senin güçlendi herhalde.
Ben bilgisayar almadım ki abi. Kardeşime bilgisayar aldım ben.
Yok yok.
Ama bilgisayar zaten güçlü.
Senin bilgisayar güçlü değil mi şu anda?
O konuda sıkıntı yok. Güçlü abi.
Aslında insanlarda şey yok. Oyuncu bilgisayarı için bir video falan çekilmemiş. Onu çekmeyi düşünüyorum aslında ayarlarla ilgili falan. Hassasiyet ayarı olsun. Game op ayarları olsun.
I got supplies.
Abi sana şöyle söyleyeyim. Burada seviye 3 var. Kit mit abi her şeyi al bak.
Bırakır mıyım sence?
Elinde ne var şu an?
M416 var.
Boost'unu fulle abi. Şimdi geçelim alana hadi. En son 130'da tepenin arkasında adamlar vardı. Yani şu sol tarafta.
Şu 4x'i, 5x'i, 6x'i falan ayarlamam lazım.
Hala varlar bak. Hala varlar. Tam önümüzde varlar şu an.
Ama kırmızı noktanın içindeyiz. Kafamız üstüne düşmesin de.
İnşallah düşmez abi.
Eve gir eve. Alan daralır.
Alan abi. Buradaki adamlar ölür büyük ihtimalle.
Yani.
Araba bulamadılarsa.
Yani evet o da olay da var.
Livik'te çok ağaç var ya. Abi bu dağın arkasındalar.
Marked a location.
Sıkıntı çıkartıyorlar desene.
Kit mit ne olursa alalım.
Şu tavayı alacağım ya. Tavayı al abi de Toton'u korusun. Adamın.
Onun pek koruduğuna inanmıyorum ama eklentiler çok önemli ya.
Eklentisiz oynanılmaz. Ya ben eklentisiz sprey atıyorum da eklentili daha iyi oluyor.
Ben de sprey atıyorum ama yine de tabii canım.
Ben Uzi ile çok iyi sprey atıyorum. Uzi ile var ya mermiler sıfır sekme.
Ya Uzi taramalı ama.
Aha. Adam var abi, gel benimle. Gel benimle. Adam burada abi büyük ihtimalle. Gel yukarı çıkalım. Adam aşağıda.
Bot muydu yoksa?
Bot herhalde abi ya.
Biz de adam arıyoruz sağda solda ya.
Büyük ihtimalle bot. Burada seviye 3 yelek var abi. Otomatik şarjör bırakıyorum.
Bende var hepsi ya, hiç gerek yok. Hadi gidelim.
Kompresör. Şu kompresör nerede ya?
Var mı kompresör?
Otomatik. Ha, almışım ben. Tamam. Alayım. Hadi gidelim abi.
Benim alacağım bir şey yok ya. 9, 7 kişi kalmış kardeşim.
Abi adam
İleride drop düşüyor. Neredesin? Geride misin?
arabayı alayım geliyorum abi.
Gerek yok arabaya. Arabayla işimiz yok. Alandayız zaten. Bence gel. Arabayla biraz bir gürültülü oluruz.
Yanına kadar geleyim.
Tamam. Çünkü adamlar nereden çıkacağını bilemiyoruz, biliyor musun?
Abi bu oyunda bu modda her türlü Midis'ında kapanıyor, anladın mı alan?
Ya bazen değişebiliyor işte.
Benim
İleride kapışma var.
Marked a location.
şu dağın arkasında var.
Yesinler birbirlerini ya.
Benim aynen biz. Bak birinde M24 var.
Taşın arkasında bekle.
Gel abi gel bana doğru gel.
Sen neredesin ki? Niye oraya gittin?
Ya da ben bekle ben geliyorum abi sana bekle.
Adamlar zaten 300, 1300, 130 yönünde falan adamlar. Büyük ihtimalle drop için savaşıyorlar.
Onlar drop kesenlerden abi.
Aynen. Drop kesiyorlar adamlar. Biri sana ateş etti herhalde.
Abi biraz bana doğru gel.
Atma atma. Sıkıntı yok.
Birbirlerine atmış gibi göstereceğim.
Aynen. İleride zaten kapışıyorlar üçkağıtçılar. Aynen. Hiç elleme. Bak, yesinler birbirlerini.
Aha abi çıktı. Ona bayağı hasar verdim. Tamam. Çok iyisin. Otur abi. Gördüm abi bekle. Az bekle. Sakın çıkma. 6x. Bunu tekliği alayım hemen.
Hiç.
Bak şimdi abi.
Hiç gerek yok. Patlat gitsin. Taşın arkasında hemen. Aa, yesin. <laughs> Kaçma oğlum. Nereye kaçıyorsun ya? Allah Allah.
Aha abi bir tane daha gördüm bak burada. Burada abi M24'te.
Marked a location.
M24'te burada. M24'te burada.
Babam seni çağırıyor, bilmiyor musun? Ya ne vuruyorsun ya?
Biri bize yedirdi. Adam geldi. Arkanda, arkandan attı, arkandan. Birisi arkadan salladı. Sakin ol. Gel beni kurtar şimdi. Adamlara bak ya. Değişik bir stilleri var.
Aldım aldım sakin.
Tabii canım.
Şu benim 4x'i ayarlamam lazım ya.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Tamam. Otur abi saklan. Bak şu an yerimiz o kadar iyi ki solumuz boş, arkamız boş, sağımızı temizledik. Sadece önümüzde var.
Solumuzda sıkıntı. Aynen önümüzde var da 3 kişi kaldı zaten ya. Bazen sıkıntı çıkıyor da.
Gel abi. Hafiften boost'u fullleyelim.
Ben fullledim hepsini.
Aha adam.
Çok iyisin be. Bir kişi kaldı.
Tamam düş. Hadi bakalım. Kardeşim çık ortaya. Abi bir dakika bu bizi yemesin şimdi. Gel abi gel eve gir. Acele etmenin bir lüzumu yok.
Bence de. Hiç acele yok.
Bir mantığı yok. Alacağız abi bu ev. Sakin. Molotof mu atmış ya biri?
Vallahi adam bizi yer, haberin olsun.
Bence bu adam burada. Ben bir bomba sallayacağım bir dakika.
Ben de sallıyorum dur.
Çünkü bu benim baydığım adam buraya gidiyordu. Aha arkamızda abi gel.
Arkada.
Tamam. Yerini saptadık. Cover al bir yere.
Kaç yönde bu hırto?
Gördüm abi. Aha burada.
Yerini söyle.
Marked a location.
Bu taşta abi.
Yavaş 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 yavaş. Ben arkasından dolandım. Beraber mi gidelim?
Bir dakika abi sakin alacağım. Hadi abi şimdi tam rush zamanı.
Ne tarafta tam olarak?
Şimdi rush. Tamam abi. Tam 75 yönü.
Marked a location.
Gördüm hırtoyu.
Aha.
Aha da itti. <laughs> Gaza yenildi.
Bu kadar.
<laughs> Kafayı yemiş la o.
Bu kadar.
Helal sana. Güzel de güzel.
Kapattım abi.